Deli kadın. Sakın bir daha böyle bir çılgınlık yapmaya kalkma.
Seni kaybetmeye dayanamadım Gökhan.
Saçmalama. Aşka saygım var ama aşk yüzünden bile olsa şu güzelim dünyadan vazgeçilmez.
Haklısın, aptallık ettim.
Neyse boş ver, üzülmeye değmez. Bak şu kavga edenlere. Kavga da etsen, mücadele de etsen hayatı sürdüreceksin.
Niye kavga ediyorlar acaba?
Hayat zaten kavga demektir. Önemli olan bu kavgada pes etmemek, yaşamaktan vazgeçmemek.
Sevişmek istiyorum.
Hay hay, memnuniyetle. Yaşıyorsan sevişeceksin tabii.
Hoşt, hoşt, ula hoşt! Gelme ula peşimizden.
Fadime bırak hayvanı kızım, bir şey yapmıyor ki.
Kırk yılda bir baba kız sinemaya gidelim dedik. Bu da bizimle geliyor. Hoşt, hoşt, hoşt.
Yahu bırak gelsin.
Ya gelsin olur mu da? Film açıklıymış, ağlar sonra. <laughs>
Dalga geçmeyi bırak da önüne bak sen.
Ha sen de şu yana bak.
Hı?
Ha bu şey değil midir? Oraya ne aray?
Kemal bu, eski futbolcu Kemal.
Saati ikide bir baylay. Tren yolda ne aray?
Bu gece eve gitmeyeceğim demişti.
Burada zamparalık mı yapay?
Kızım sana ne? Aa.
Dur hele babacığım. Kemal abi! Kemal abi! Selamun aleyküm! Eğer tren bekliysen henüz buraya istasyon yapılmadı. Yanlış yerde bekliyorsun.
Yahu Fadime, git, git kardeşim başımdan. Aa.
Sarhoş bu, çok sarhoş.
Üstelik niyeti kötü. Ha bu trene binmeyecek.
Ya?
Tren buna binecek.
O ne demek öyle?
Yani bunun üstünden geçecek. Bu kendini atacak trenin altına, o zaman ne olacak? Ha tren çıkacak bunun üstüne. Bilmiyorum anlatabildim mi? Uy Kemal abi sen kafayı bozmuşsun. Senin niyetin kötü kötü. De bakayım ba, buraya niye oturuyorsun?
Of, bıktım bu hayattan. Var mı üstüme Fadime?
Sen hayattan bıkmaya ne hakkın vardır de bakayım ba. E belki işin bozuk, belki paran yok, e belki karınla kavgalısın.
Sen nereden biliyorsun?
Ama ne pok olursa olsun hayatta yenilmeyeceksin. Eşek gibi mücadele edeceksin. Yok öyle gevşemek. Düşünsene oynadığın maçları.
Hey gidi hey. Nesini düşüneyim?
Düşün. Hiç mi mağlup durumda oynamadınız? Yemişsiniz iki tane. Herifler hala bastıray. Ha? Ne ederdiniz o zaman?
Canımızı dişimize takıp yenmek için uğraşırdık.
Heh, şimdi de öyle yapacaksın.
<laughs>
iki sıfır mağlubiyetten takımını dört iki galibiyete geçireceksin. Aslanım Kemal abi.
Zor kızım, zor.
Uy, sen bunu yapamayacak adam mısın? Eğer yapamam değilsen, yaşama bu dünyada. At ha bu trenin altına kendini. Uy, zaten herif bunu yapay.
E oldu mu şimdi Fadime?
E oldu mu şimdi Kemal abi? Mahallede takım kurulay. Herkes takımın başına ünlü futbol ustası Kemal geçiyor diye düğün bayram edi.
Hı.
Sen neler düşünüyorsun?
Öyle, öyle mi düşünüyorlar sahi?
Öyle değil mi babacığım? Kemal abi antrenör yapacaksınız değil mi?
He?
Karanlıkta göz kırpayım gözükmüyor.
Öyle mi muhtar bey, sahi mi?
Elbette Kemal'cim, senden iyisini mi bulacaktık? Esnafla, mahalleliyle konuşup anlaştık. Seni maaşlı olarak takıma antrenör yapmaya karar verdik.
Ya ne diyeceğim bilemiyorum.
Öyleyse bir şey deme. Ben senin yerine derim.
Ne diyeceksin Fadime?
Yarın habını kutlayacağız.
<laughs>
Pastalar, limonatalar. Unuttun mu babacığım?
Ha tabii tabii, evet. Gel bakalım Kemal'cim, şunu da atalım.
Kemal abi kulübün başına geçti diye kutlama yaparız.
Beni çok mutlu ettiniz. Beni hayata bağladınız.
Sen ha bu gençlere lazımsın, futbolun ustası Kemal abi.
Yüzünüzü kara çıkartmayacağım. Takımı şampiyon yapacağım. Göreceksiniz. Bunun altında kalmayacağım.
Sen onu boş ver de iyi ki bunun altında kalmadın.